Uluslararası Hrant Dink Ödülü 2024 Jüri Üyeleri. 2023 Uluslararası Hrant Dink Ödülü sahibi Açık Radyo. 2023 Uluslararası Hrant Dink Ödülü sahibi Jose Alvear Restrepo Avukatlar Kolektifi. Hukukçu ve akademisyen Aslı Bali. Siyaset bilimci, akademisyen ve yazar Fatma Gül Berktay. İnsan Hakları Hukuku Avukatı Ara Gazaryan. İnsan Hakları Hukuku Avukatı Wolfgang Kaleck. Tarih ve siyaset bilimci akademisyen Reşat Kasaba. Orkestra şefi Cem Mansur. Gazeteci ve yazar Zeynep Oral. Tiyatrocu, sinemacı ve seslendirme sanatçısı Tilbe Saran. Hrant Dink Vakfı Başkanı Rakel Dink.